Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte Dragon City'nin yeni bir bölümüne karşınızdayım. Bugün sıfırdan hesabımızda ödülleri almaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Bugün Hero kasacağız. Bu hesaba da uzun zamandır girmiyordum yine. Neden uzun zamandır girmiyorum diye sürekli aynı cümleyi kuruyorum diye sorarsanız arkadaşlar. Ben genel anlamda bu tarz oyunu fazla aktif oynamıyorum. Yani çünkü beni içine çekmiyor. Video çekmek için girdiğimi sadece söyleyebilirim seri olarak da sadece. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da bu tarz videoların aynı şekilde devamı gelir arkadaşlar. Klanım da yok bu hesapta. Aynı şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir ejderha daha yıldızladım arkadaşlar. Onunla alakalı hemen şöyle bir screenshot'ımı almak istiyorum. Ee, kullanıyorum bunları video kapak fotoğraflarında. Şimdi Legendary'lerimize bir girelim bakalım şu an. Doğa dalış ejderhası için hala küreye ihtiyacımız var. Ve şimdi şuradan hemen yeni ejderhalarımızı çıkartalım arkadaşlar. Şunu da hemen bir part screen'inden alacağım arkadaşlar. İşime yarar çünkü bu benim. Ben direkt screenshot alayım. Şöyle. Yerleştirelim. Bu ejderhadan zaten bizde var mıydı yok muydu tam hatırlamıyorum herhalde. Yoktu diye biliyorum ben ama. Yani almıştık bunu pastan almıştık diye hatırlıyorum ben. Bunun hatta küresini de full demiştim ben. Şimdi bunları hemen bir e, footlayalım arkadaşlar. Yeni hero'muz da geldi. Onun taşlarını da kasacağız. Yani hiç olmazsa bize e, kasmak için bir motivasyon oldu diyebilirim bu ejderha. Şimdi arkadaşlar bekleyelim. Şimdi şuradaki arkadaşımız için altın toplama görevlerini hemen halledelim şöyle. Zaten klasik görevler veriyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ezberledim artık hani. Bunu yapmak dünyanın en kolay şeyi zaten. Bunları yapmakta bence hiçbir şey yok. Yani bunları yapamayan da gitsin. Eşekler ordusuna katılıp eşekler tezkeresi alsın. Bugün sizlerle birlikte yapacağım bütün serilerin hepsini açıkladım arkadaşlar. Zaten hani bugün e, yine de çok fazla bir şey yapmayı düşünmüyordum öncelikle tabii ama bugün bir video çekesim geldi yani bir esti böyle kafama hani neden video çekmiyorum falan gibisinden. Kafama esti bakacağız arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Xbox Game Pass almıştım. Normalde farklı içerikler falan onlardan üretmeyi düşünüyordum ama çok da nasip olmadı. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü genel anlamda Xbox Game Pass bence çok fazla bug ve hata dolu. Ben video çekerken optimizasyon problemi yaşıyordum. Steam'de öyle bir problem yaşamadı, yaşamıyordum. Bu yüzden Game Pass'ten pişmanım. Neden ucuz mal almayacaksın abi aynı şekilde. Şu anda laptopumda R T X dört bin kırk falan var. D L S S teknolojisiyle zaten bir oyun oynarken bir tık performans sıkıntısı yaşatıyor laptoplar biliyorsunuz, e, enerjiyi optimize etmek için bazen bu tarz şeyler yapıyorlar. Bu yüzden hani çok fazla şey yapamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın böyle farklı içerikler falan yönelemiyorum. Çünkü genel anlamda laptopun stabil bir performansı yok. Laptopun stabil bir performansı olmadığı için de ben de aynı şekilde bu tarz içerikler üretmek zorunda kalıyorum. Bunu söyleyebilirim sizlere tabii ki kesinlikle. Kuluçka'nın nesi dolu abi? Zaten savaş ejderhaları bunları saklayalım. Şöyle bir altın üretsin burada. Şimdi nerede kalmıştık? dört tane yemek çıkar diyordu. Hemen şunlara bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir. bir milyon mu yaptık Allah kahretsin. Oyunu neden tekrar yüklediyor bilmiyorum.
Murat okuldadır. Murat girmez. Dediğim gibi arkadaşlar bilgisayarı e, normal bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum yani. Bilgisayar bir tık sıkıntı yaratıyor. Çünkü laptopların performansları ben stabil olmadığından kaynaklı bana çok problem yaratıyor. Problem yarattığı için de stabil performans sağlayan bir bilgisayarı geçtim, geçece, geçene kadar böyle hafif oyunlar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Onu da, çıkar- onu da şey yapmadan e, söyleyeyim yani. Evet, darbe koruyucu ejderhası geldi arkadaşlar. Çok güzel. Hiçbir şekilde reaksiyon vermememin sebebi zaten güzel bir şekilde. Evet, efsane ejderha çıkardık arkadaşlar. Darbe koruyucu ejderhası ve benim çok istediğim ejderhaydı şahsen. Neden? Çünkü bu tarz ejderhalar koleksiyonda tatlı duruyor. Ben bayağı seviyorum o yüzden. Ee, sonra Tahsin Y T niye böyle yaptı falan fistan demeyin. Evet, bir milyon yemek yetiştirince oyundan atıyor. Demek ki klan sandığından en son yemek yetiştirmiştim Tahsin Y T üçten. O yüzden oyundan bug alıp atıyor. Yani saçma ama yapacak bir şey yok neyse. Evet, saçma sapan teklifler yine gelmiş arkadaşlar. Oyuna para yatırmayacağım. Anlık dopaminle kendimi zehirlemektense uzun vadeli spor yapıp dopamin sergilerim dedikten iki bölüm sonra pas alıyoruz. Değil mi? Şimdi şöyle sana bir kar fırtınası yapacağım. Sen zaten kolay bir şekilde tek yiyeceksin benden. altmış üç level normal bir Dodols ejderhası. Ah, bu ejderhalar birbirlerine asla kritik atamaz mı? Dur. Abi şu kırmızı olan şeye o kadar alışmışım ki. Yani kırmızı kritik atıyordu hep önceden. O yüzden kırmızıya çok alışmışım. Ee, eski oyunlarda hep kırmızı uyaran olarak uyaran bir renk olduğu için böyle kırmızı kritik atar. Kırmızı bizim zamanımızda. Şimdi tabii değiştirdiler doğal olarak. O yüzden bir tık tabii saçma olmuş. Şöyle bir hemen kar fırtınası yapayım sana da. Seni de yollayalım öbür tarafa. Zaferimizi de alalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Evet, aldık bence de gayet güzel ve tatlı bir şekilde. Şimdi yüksek parıltılı ve yüksek groto ve yine aynı şekilde bir e, kefaret var. Aa, diğer tarafta A, I, Ü, U. Şimdi yüksek growth ejderhasına bir güle güle dememiz gerekecek. Çünkü yüksek growth ejderhasına çok e, zorlayacağını düşünmemiştim. Kefaret bıçaklı da onu tekrar e, level atlatacak gibi duruyor. Sana da böyle bir altmış altı k vuralım. Sen bir geber. Kış uykusu yaptı. kırk bir bin vurdu. Ben tekrardan bir kar fırtınası yapayım kardeşime diyecektim. Evet, orada kırk iki level bir hero var. Bunu hemen geri çekip aynı zamanda tekrar şöyle yapacağım. Benim tikim var. Şöyle omuzlarım hep kulaklık düşmesin diye ağırlık kaldırırken hep trapezlerimi böyle yukarı tutardım. O yüzden sürekli omuzum böyle yukarıda kalabiliyor. Bu çok saçma bir şey ama odaklandığım zaman böyle bir sorunla karşılaşmıyorum arkadaşlar aynı zamanda. Şimdi zamanın bükülmesi saldırısı yaptı. otuz yedi k vurduk arkadaşlar. Evet, bize bir kafa karıştırıcı uyanışla ona bir yetmiş yedi vurarak onu öbür tarafa yollayabiliriz tabii. Evet, videolar artık etkili gelmeyecektir. Abi adam üç tane Ulu Gardiyan ejderhası çıkarmış. Sen gerçekten hayatımda gördüğüm en büyük işsizsin. Kar fırtınası yapalım tekrardan.
Görüşürüz. otuz üç K yaptık. elli beş bin yüz yetmiş sekiz vurduk arkadaşlar. on yedi K'dan bir kar fırtınasını tekrar yapalım. otuz altı bin iki yüz kırk üç vurdu. Güzel. bin sekiz yüz altmış dokuzdan tekrar bir kar fırtınası yapacağım arkadaşlar. Güzel, evet. Ulu Gardiyan Ejderhası yine geldi. Yine ben tek atayım ona en iyisi. Zaten bana gelen rakipler çok kötü. Ya osursam resmen daha güzel rakipler sıçarım bu arada, net. Zaferimizi aldık arkadaşlar. Evet, üst üste zafer almakta bir şey yok da şimdi evet adam akıllı rakipler gelmiyor dediğim halükarda yine adam akıllı rakipler gelmeye başladı. Bu sıkıntı. Dragon City Bey, ne yapıyorsunuz? Videodayım lütfen. Bu oyun neden böyle yapıyorsun? Vallahi bilmiyorum ama saçma. Demek istedim oydu arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Bu arada videolarıma hype yapmayı unutmayın. E, hype yaparsanız arkadaşlar her türlü çok daha iyi etkileşim alıyorum. Bilginiz olsun. Hype yapın. Hype yaparsanız çok daha iyi etkileşim geliyor. Evet, güzel çıkar Melek Ejderhası New. Ee, bakalım başka Frostlink ve darbe koruyucu güzel. Hero verse daha tatlı olurdu ama yapacak bir şey yok. Klasik Dragon City Cimri. Ne bekliyoruz? Gagalı çıkaran ejderhasının ben normalde bende şey yoktu. Ben bunu salak gibi geri şey yaptım. Yine geri çağıracağım o yüzden. Getir dediğim klasmanda bir Kitsune var. Draconos'u getiririm abi. Draconos gelsin. Draconos'u seviyorum. Draconos'u zaten herkese Legendary dağıtıyor. iki K ejderha yapmışlar ama hala Legendary dağıtıyorlar arkadaşlar. Alıştım artık. Kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum ama evet, en son buradaki habitatları halledecektim ben. Onu da unuttum. Bir hemen şunları da bir yapalım arkadaşlar. Gerçekten insanı tabii belirli bir noktada zorluyor oyun. Ha, bu yüzden sıkıntı bir tık. İnsan oyunu, oyun insanı bizi zorluyor arkadaşlar. Hani normal şunları hemen bir halledeyim. Ben artık o kadar hızlı oynamaya alışmışım ki arkadaşlar. Yani mesela hani oyunu ezberledim artık. O yüzden çok fazla şey yapmanıza gerek yok bence. Ben oyunu ezberledim. Hani böyle böyle yapıyorum, böyle böyle koyuyorum, yükseltiyorum ama sekiz yüz bin altın istiyorsun kardeşim. Al sana sekiz yüz bin altın. Tamam, bunları böyle koyduk. Burada da var. Yükseltilmesi gereken habitatlar burada da var. Bu zaten yüz istiyor. Bu seni yükseltmek kaç istiyor? altı yüz bin istiyor. Tamam. Yükseltiyorum arkadaşlar. Mecbur yani. Mecburum çünkü yeni gelecek ejderhalar olacak. Ha, bayağı ejderha gelecek. O yüzden yükseltme yapmak zorundayım. Ee, bunlar da kaldı burada. Neyse, yetmiş iki k altınımız kaldı zaten. Çoğunluk şeye gidiyor. Ee, elli, elli. Çoğunluk şeye gidiyor işte. Nasıl diyebilirim? Boş yani.
Kahve içince oyunlara daha iyi odaklanıyorum bu arada. O yüzden bundan sonra kahve içerek video çekeceğim. Çünkü böyle öbür türlü gerçekten oyunlardan çok daha iyi keyif alıyorum. Yani daha iyi odak, daha iyi bir e, odak tarzı. Yiyecek yetiştir dedim elliye elli. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. İttifaka katılıyor. Hayır, katılmayacağım kardeşim size. Teşekkür ederim. Şimdi Hero'muza bakalım, bizden başka kim üst yapmış? üç tur yapmış Mexico. Bu bottur yüksek ihtimal. Haberlerimize bakalım neler gelmiş. Ejderha T V yine aynı. Para koleksiyonu toplamak. Çarpı iki abi tamamlarsan sokarız. Dikenli hasar vermek için kullanan düşmanlar. Dikenli koleksiyonu. Bilmem ne koleksiyonu. Akademik savaşlar. Kefaret ark. Kefaret arkı klasik. Hadi ama yine aynı hataya verme dostum. Sadece video çekiyorsun ve on altı gigabayt ekran kartı kafayı yedi arkadaşlar. Evet, ekran kartı gerçekten kafayı yedi şu an. Ekran kartı kafayı yemedi. Dra- Dragon City kafayı yedi. Ama benim asıl komik bulduğum taraf şu: bir yandan oyun indirip bir yandan video çekemiyorsa bu bilgisayarın benim için çok da bir anlamı yok. R T X dört bin kırk ve aynı zamanda beş yüz gigabayt S S D ve on altı gigabayt RAM'li bir bilgisayar, i beş işlemcisi var ama H işlemci. Yani genel anlamda performansı çok yüksek vermesini beklemek de hata. Hani sonuç olarak bu tarz bir bilgisayarın bence. Neyse, haberlere bakmadan şunları hemen toparlamak istiyorum. Neyse, bunları da sonra kasarız arkadaşlar. Şimdi savaşımıza buradan başlayalım da. Son burada kalmıştık. Ee, bakalım neler olacak. Kaçıncı bölüm hatırlamıyorum artık ama oyunda zaten çok bir şey yapmıyorum. Çünkü çok yapılacak bir şey yok bence. Yeni habitat al, yeni adalar aç, kas falan fistan, yani etkinlik puanlarıyla da uğraşasım gelmiyor hiç. Tahsin de diyor ki oğlum sen ne biçim YouTuber'sın lan, onu üşeniyorsun, bunu üşeniyorsun. Abi yapacak bir şey yok, ben böyleyim, izleyin o zaman. <laughs> Allah Allah. Tamam, bunu hallettik. kırk yedi K'dan bir Spotlight yapalım şöyle. yüz dokuz K'yı da vurduk kafasına bir tane. Kartuk ejderhası yetmiş beş K vurdu. Pasta yapalım şöyle. elli K'yı da vurduk. otuzuncu K'dan bir yaşam tüketme de haberleştiriyor. elli K yaptık arkadaş. iki bin iki yüz yirmi beş vurduk. Yaşam tüketme geldi. Only creepy motherfucker dedik. Evet, şöyle hemen bir aşağı gidip tam enerji yapalım. Şöyle doksan K güzel bir şekilde paketledik arkadaşlar. Güzel, şöyle hemen tekrardan bir işimizi stoklamamız lazım. Pas yapalım tekrar. seksen dokuz K güzel. Krampus ejderhası yaptı. Only crap. Yaprak patlaması yapalım şöyle güzelce bir. Güzel. Saf deniz ejderhası otuz sekiz K yaptık. Yaprak patlamasını hemen şöyle tıkartayalım. Zaferimizi aldık arkadaşlar. Güzel, hemen isteyelim şunu da. Şunu da toplayalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Tamamdır. üçe dört bir taş vereyim şöyle. Zaten bir taşın günahı yok. Ejderha besleme görevi geldi yine. Ee, şöyle şunu bir besleyeyim. Yunus ejderhası zaten çok bir şey mani etmez bana. Şuradan aynı zamanda bir Legendary sandığımızı açayım. Mobil oyunlarda zaten sürekli veletlere bir şey açtırdıkları için oyundan hayvan gibi para kazanıyorlar.
Bunu da şöyle yaptık. Güzel. Bundan sonra beşe altı tekrar bir taş vereceğim sana. Buradan tekrar geldi. Versus çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir yaprak patlaması yapıyorum. yüz altı K zaferimizi tekrar yapıyoruz. Bundan sonra tekrar girelim şuraya bir. Versus tekrar geldi. Sen indireyim. Yaprak patlaması zayıf vurdum. Evet, çok mükemmel. Çok hızlı hareket ediyorum arkadaşlar. O yüzden böyle sürekli zırt pırt. Yani yavaş hareket etmemi beklemeyin benden. Ben her şeyi çok dangıl dungul ve hızlı yapan bir insanım yani. Direkt en ufakta ne varsa hemen hızlıca halletmeye bakarım. Benim yapımda olan bir şey bu. Genetik olarak da zaten bazı şeyleri çok hızlı halledip pratik olmaya özen gösteriyorum elimden geldiğince. Esnek problem çözücü. Biz buna beyin lobunda e, unuttum ya, nöron beyin kapasitesi diyorduk sanırım. Baba yavaş yıkacaksın herhalde üstüne bu evi, kararlısın. Tamam, buraya gelecek yeni ejderhalarımız da hazır. Tamam, bunlar da okeyiz. Şimdi şuradan bir şunlara da bir gireyim de şu poison'ları hemen halledeyim de bunlar uğraştırıyor ya. Diğer hesapta daha kolay. Gökkuşağı yaptık. Şöyle hemen bir kar fırtınası da patlatalım. yetmiş sekiz K'da vurduk. elli üç bin yüz üç buz ejderhası manyeto geldi, güzel. Kapı karıştırıcı uyanış yapalım. Engellendi. Klasik. Kapı karıştırıcı uyanışı tekrar yapalım şöyle. otuz dört K'dan görüşürüz abi. Zaferimizi aldık tekrar. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. üç tane Discord sunucumuz var. Tahsin Cast var. Aynı zamanda Quantum Realm, Dragon City ile alakasız bir sunucu kendisi. Onun dışında bir de normal Dragon City sunucumuz var arkadaşlar. üç tane Discord sunucumuz var. Bir tanesini Süleyman yönetiyor, bir tanesini ben yönetiyorum. Diğer klasmanlarda onlar ekip içerisinde kendileri çalışıyorlar. Ben artık çok karışmıyorum. Kendi hayatımı düzene soktuktan sonra yüksek ihtimal daha çok yoğunlaşırım gibi duruyor. Ama şu anlık düzene sokmadığım için kesinlikle bir şey yapmak istemiyorum. Sadece video çekmek daha mantıklı geliyor bana. Şöyle bir pas yapalım arkadaşlar. kırk sekiz bin altı yüz elli dokuz vurduk. Jel bariyer ejderhası otuz üç K yaprak patlaması yapalım. kırk sekiz K otuz üç bin iki yüz altı yap. Şöyle bir yaprak patlamasını da tekrar edelim. kırk altı K vurduk. Zaferimizi aldık arkadaşlar güzel bir şekilde. Evet, güzel bir pas puanımız da geldi nihayet. Ben de çok şahsen severim bu pas puanını. kırk beş K Avgard ejderhası gökkesen. Holy fucking creepypasta nigga bitch. Abi tek yemen lazım seni. <laughs> Uğraştırma beni lütfen. Hayır. Lanet olsun. Tek ye. Uğraştırma beni lütfen. Gerçekçi birleştirme yaptık ve beş K yaptık. otuz iki K'yı da yapalım. Şöyle Soft Light'ımızı da yaptık arkadaşlar. elli iki bin üç yüz on bir, yetmiş yedi bin dört yüz. Eh. Ebedi ejderhalar beni salmıyorlar. Tahsin Y T bambuyorlar. Yaprak patlaması yüz iki K güzel geldi. yetmiş bin üç yüz doksan yedi holy fuck. Yaprak patlamasını tekrar yapalım. seksen yedi K güzel oldu. Toprak ejderhası doksan beş K geldi. otuz iki bin dört yüz on dördü vurduk arkadaşlar. Güzel elli iki bin sekiz yüz on üç vurduk. Holy fucking creepypasta nigga dedik.
Evet, bunu da kazandık. Güzel. Ben şahsen şu ejderhamı da çıkartıp çıkartmak istiyorum yani. Şunu bir on iki ile hızlandırıp yerleştirmek istiyorum. Bu benim çok sevdiğim bir ejderha. Ben taş konusunda o yüzden çok fazla sıkıntı çekmiyorum zaten. Bu hesapta bir amacım vardı. Unuttum onu zaten. Kuluçkayı fullledikten sonra taşı neye biriktirsem diye düşündüm. Yeni adı almaya biriktireceğim gibi duruyor yüksek ihtimal. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi güzel. Bunu da hallettik. New klasmanına bir bakalım ne gelmiş. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet, altın toplama, yemek toplama görevi. Aynı görevi on kere tekrarlatıyor zaten. Evet, e, çok fazla yapacak bir şey kalmadı bu arada. Artık bence de. Evet, burada savaşlarımız var. Bunu Hero'ya saklayacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Yeni ejderhamızı da çıkardık. Hayırlı olsun darbe korucu ejderhamız. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye bye.